Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Edgar'ı almıştık en son. Edgar'ı aldık. Tamam.
Do this if I
Edgar'ı aldık, bir dakika. Heh. Tamam. Şimdi Edgar'ı
So
şey arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi Edgar'ı seçiyoruz. Şunları filan alacağız. Benim niye daha elli beş kupam var bilmiyorum. Şu anda benim kupam e, en, en, en az yüz olmalıydı bence. Dur. Gelen kutusunda bir şey var. Büyücü Barley. Tamam. Supercell'e bağlamıştık en son. Barley, Barley'i de aldık. <coughs> Kulüp. Kulüpler üç yüz yirmi beş kupada açılır. Ücretsiz bir şey varmış. Geç geç. Ya, yok ya da alalım. Alak bence. X P katlayıcı çünkü katlıyor X P'yi. İki katına çıkarıyor X P'yi. Yeni karakter geldi bu arada, Kukla. Cici. Cici diye bir kukla karakter geldi oyuna. Yani gelecek.
I could do this if I wanted to.
Tamam. Şunları öldürdük.
So lame.
Ya nasıl öldüm ben ona ya?
Boring.
Ben ona nasıl öldüm acaba?
This is so lame.
Hadi öldürelim. Öldürün. Yeah, victory. Aha. Daha yüz kupa bile olamadım. Ya bir dakika, Edgar'ın alabileceğim bir kostümü var mı bende?
Ee, yok. Dur, Barley seçeceğim. Yükselt Barley'i. Dur. Şunu da alayım bence. Ama bu bayağı istiyor. Bu yok. Bu yok. Olsun. Büyücü Barley'i seçelim. Şimdi tek mi çift mi üçleme mi? Ee, tek hesaplaşmaya girelim önce. Gigi diye bir karakter geliyor. Gigi diye yazılıyor. Gigi. Gigi diye bir karakter. Yani Gigi ama Gigi diye yazılıyor. Al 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 al. Öl öl. Aha. Son anda öldürdüm. Hemen yok olmadığı için bu mermiler bayağı hasar veriyor. Ee, sonra aha. Aha da öldürdüm. Şu yükü de alayım. Ultim var şu anda. Jesse ile ben. Jesse. Jesse versus Barley. Jesse galiba onun ismi. Gir. Aha. yüz kırk kupada Süper Ender Savaşçı geliyor. Şey on savaş kazanmam gerekiyor. Ama artık dokuz. Çünkü önceki videoda da bir tane savaş kazanmıştık. Birçok savaş kazanmıştık ama ee, görevler açılmamıştı.
Al. Aa! Nita. Nita. Nita geliyor. Nita geliyor. Nita geliyor Nita. Aha da. Aha da Nita'yı da aldık. Shelly bayağı toksik bir karakter. Shelly bayağı toksik bir karakter. Yani ultisi bayağı toksik. Oha! <laughs> Oha! Bu bak bir ulti attım. Bir ulti attım var ya. Öldürdüm adamı. Bir ulti attım. Öldüğünde pi ama doğduğunda pişman ettim adamı. Dur. Tamam şu anda.
Whatever. You can't make me.
Ne? Bu dakika. Oğlum burada seksen beş yazıyor lan. <coughs> Neyse. Abi şimdi hani oyun oynuyoruz ya, yani Brawl Stars oynuyoruz ya şu anda. Bence bayağı iyi. Bitirene kadar oynayacağız Brawl Stars'ı. Bitirene kadar oynamaya devam edeceğiz. Nita. Ecelin geliyor Nita. Aha. Avlanacak biri daha. Benim avım olacaksın. Hemen gidip şu yükü alıp geri dönsem bir şey olmaz herhalde. Canım doluyor mu? Nasıl olsa canım doluyor. El Primo. El Primo.
Sen şimdi nane yemedin mi? Demiştim. Nane yedin demiştim. Aa, bir dakika. Elmas kapmaca modu geliyor. Elmas kapmaca modu geliyor şu anda.
Let's go get him.
Bam. Ya El Primo. Ben oraya gidene kadar El Primo oradan... Aa! Al sana El Primo. El Primo. Al sana Primo. Hayır, ultim boşa gitti. Al sana. Aha. Aha da bakan da. Aha da bakan da ne? Aha da bakan da. Ya neyse öldürelim gitsin işte ya. Bu ses ne?
Elmas kaçmacı oynayacak mı?
This is so lame. Let's do this. I'm ready to serve.
Dur. Ben yedi seviye yapacağım önce.
Whatever.
on bin iki yüz elli istiyor.
Let's go get it. This one's on the house.
Barley'i de yükseltelim.
On the grind.
Sarı limon mu? Sarı limon.
Me.
I'm a cool cat.
Evet. Tamam. Dalın lan. Primo'ya dalın.
So awesome.
Aha. Dal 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 dal. Tamam. Ya. Oğlum hepsini bu. Hepsini şu alıyor. Hepsini dur. Hepsini şu alıyor. Ama dur. Mobizen şuraya gitti. Şuraya alalım.
I'm lagging. Whatever.
Goat mı?
I'm lagging.
Tamam. Bitirdik oyunu. Oyunu kazandık. Ama bu sekiz veriyor. Dur biraz gürültülü olabilir. Heh. Bir şey alabiliyor mu burada? Yok alamıyorum. Dur şurayı Edgar yapacağım. Edgar destansı bu arada.
Let's do this.
Dur kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. Yapamadığımız şeyi yapacağım şimdi. O nokta Y yapamadığımız şey. O nokta Y. Tamam adımı değiştirdim. üç yüz yirmi beş kupaya kadar bekleyemem ben. Asır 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 asır.
Hashtag I'm so gonna win every. Whatever.
Bu sudan ne?
Al sana. Hayır. Hayır hayır hayır.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Gelsene gel. Lan şu Jessie'yi alırsak. Jessie'yi alırsak. Tamam tamam tamam. Şu elmas almasınlar buradan. Dikkat edin, buradan elmas alma, almasınlar. Abi koruyun beni. Beni alırlarsa. Hayır. Niye gidip adamlara yem oluyorsun? Niye gidip adamlara yem oluyorsunuz ya? Lan. Tamam tamam aldık. Aldık aldık aldık. Sen de yürü. Ve sen de yürü. Allah. Yay. O nasıl bir şeydir? Bak şöyle. Yeah. Ee, ee. Lan. İki parmağımla aynı anda dokunuyorum. Bu yine buraya gidiyor ama. Bak. Cici nasıl bir şeymiş? Bir bakalım. Hümbat ne ya? Abi dakika. Şurası. Hümbat bu. Dört savaşçı. Bu ne? Benim daha bin kupam bile yok. Bin kupam olacak ama. Üçüncü bölümde olur diye düşünüyorum. Hümbat'ı da arkadaşlar yaptım. <coughs> Ben niye tanımadığım birini arkadaş ekleyeyim ki? Keşke atmasam. Ultili şöyle, ultili şöyle. Hadi. Şimdi ikimizi de mahvetmedim mi ben? Ben şimdi ikimizi de mahvetmedim mi? Hepsini mahvediyorum oğlum şu anda.
Don't be salty.
Hayır. Oo! Son anda kaçtım. Ölmekten son anda kurtuldum.
I'm so gonna win everything.
Hayır. Ultim dolar do. Aha şu, şu şimdi nane yemedi mi? Şu şimdi nane yemedi mi? Şunlar nane yedi. Siz dalmayın, siz dalmayın, siz dalmayın. Ben alıyorum, siz dalmayın. Benim yaptıklarımı siz yapmayın. Her yaptığımı yapmayın. Çünkü bazen çünkü bazen ben birazcık şey olabilirim. Çünkü ben bazen birazcık ık em, deli olabiliyorum. Dur. La. Ha, kupa kademesiymiş. İyi de bir dakika. Ko kupa kademesi. İki dakika başka bir hesabıma geçmem lazım.
Let's go get him.
<coughs>
Ready for another? Ready for another?
Dur, video bitince. Dur lan. Dur. Dostluk savaşı. Dur. Dostluk savaşı değil. Aha. Bir tane seçmem lazım buradan. Rico'yu seçtim. Sen seçtin Pikachu.
Pikachu, Pikachu değil aslında. Ricochu. Ricochu. Kademesi vardı diye hatırlıyorum. Şimdi Rico ile oynayacağız. Yahoo! Şimdi Cici Cici'yi bir deneyelim isterseniz. Neyse birazdan deneriz. No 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 no. Aha da oldu. Davide. Davide ne? Bak. iki yüz onda El Primo'yu veriyor. Haberler. Neymiş bakalım haberler. Stranger Things animasyonu. Sürüm notları iki bin yirmi beş. Stranger Things. Etkinlik ayrıntıları. Korkunç kapılar topluluğu. Scary Doors. Hmm, Star Park baş baş aşağı mı? Ya geç. Ya YouTube olmaz ya.
Out of my way, jabroni!
Arkadaşlar neredeyse yarım saat olacak. O yüzden bitirmek istiyorum ben artık videoyu. Görüşürüz ve bay bay.